Selamünaleyküm, herkese merhabalar. ÖNLİSANS İlahiyat Arapça 3 ders kitabının 108. sayfasında ismi mevsul konusunda kalmıştık. Devam ediyoruz. Men ismi mevsulün cümlede mef'ulün bih konumunda olması. Bir önceki videoda men olan ismi mevsulün fail, haber ve müpteda konumunda olmasını işlemiştik. Şimdi de mef'ulü bih konumunda olması. Bu ismi mevsul fiil cümlesinin mef'ulü bih olarak kullanılabilir. Bu durumda mahallen mensup olur. Uhibbu ben seviyorum. Kimi? Men ya'melu bi ihlas. Dürüst çalışanı seviyorum derken men ya'melu bi ihlas mef'ul. Uhibbu'nun mef'ulü oluyor. Men de mef'ul mevkiinde vaki olmuş. Men olan ismi mevsul. Uhibbu men ta'melu bi ihlas. Dürüst çalışanı severim derken yine burada men olan ismi mevsul nerede vaki olmuş? Mef'ul mevkinde vaki olmuş. Uhibbu men ya'melune bi ihlas. Uhibbu men ya'melune bi ihlas. Dürüst çalışanları severim derken yine men olan ismi mevsul mef'ul mevkinde vaki olmuş. Uhibbu men ya'melne bi ihlas. Dürüst çalışanları severim derken de yine aynısı olmuş. Yani men olan ismi mevsul mef'ulün bih konumunda vaki olmuş. Peki bunu nasıl manada nasıl söylüyoruz? Uhibbu ben severim. Kimi? Kime? Kimi? Neye? Neyi diye sorduğumuz zaman bir cümlede Arapça sarf ve nahivde bu şekildedir. Mef'uldür. Mef'ul mevkiinde vaki olmuştur. Eğer ki kim, ne diye soruyorsak kim canlılar ne de cansızlar için soruluyor. O da fail veya naibi fail mevkiinde vaki olmuştur. Evet, nerede vaki oluyordu bunların? Men, mef'ulün bih. Bu şekilde çiziyorum ki arkadaşlar daha kalıcı olsun. Yani videoları hemen hızlı bir şekilde de anlatabilirim, okuyabilirim. Misal vermeden, farklı şeyler söylemeden ama bu şekilde biraz üzerine eğilmek lazım ki bunları daha iyi anlayalım. Yani şekillendirmek lazım ki bir şey olduğu zaman hatırlayabilelim. Uhibbu men ya'mel bi ihlas. Uhibbu men ta'melu bi ihlas. Uhibbu men ya'melu bi ihlasin. Uhibbu men ya'melne bi ihlasin. Mesela şu kelimeye bakalım. Bu kelime ne olur? Tasrifat, çekimde. Bu kelime nedir? Bu şekilde soruluyor. Sarf nahiv. İnşallah o derslerde yapacağız. Orada da göreceğiz. Ya'melne ne kelime olur? Cevap, el cevap. Fiili sülasi mücerredin dördüncü babından fiili muzari, malum, cemi müennes, gaibe. Aynen bu şekilde söyleyeceğiz arkadaşlar.
Sülasi mücerredin dördüncü babından fiili muzari cemi müennes malum cemi müennes gaibe. Peki nasıl oluyor? Önce sülasi mücerred dedik değil mi? Amile ya'melu. Bu dördüncü bab. Feile yef'alu. Amile ya'melu. Peki fiil muzari amile ya'melu dedik. Ya'melu malum, yu'melu meçhul. Ya'melu bunu çekiyoruz. Önce müzekker, müfret müzekker, tesniye müzekker, cemi müzekker, gayb. Ya'melu, ya'melani, ya'melune. Ta'melu müfret müennes. Ta'melani tesniye müennes. Ya'melne cemi müennes gaybe. Evet. Haber mevkiinde, mef'ul mevkiinde ya'melne fiili muzari kelimesi de bu şekilde. Uhibbu. Ehabbe yuhibbu. İf'al babından bu da fiili muzari nefsi mütekellim vahde. Ehabbe yuhibbu. Yuhibbu yuhibbani yuhibbune. Tuhibbu tuhibbani yuhibbne. Tuhibbu tuhibbani tuhibbune. Tuhibbine tuhibbani tuhibbne. Uhibbu nuhibbu. Nefs mütekellim vahde. Ben severim. Devam ediyoruz. Şimdi bu kadar malumattan sonra men ismi mevsulünün cümlede mecrur konumunda olması. Yukarıda harfi cerden sonra geliyordu. Yine orada da mecrur oluyordu. Burada da bakalım nasıl olacak. Bir ismin tamlayanı muzafun ileyhi olduğunda veya bir harfi cerden sonra geldiğinde kendisi sükun üzere mebni olduğundan mahalle mecrur olur. İttaki şerra men ahsente ileyh. Et-taibu mine-zenbi kemen la zembeleh. Lihikal ata'u bimen sebekahu. Esselamu men itteba'al huda. Lahikal atta'u bimen sebekahu. Esselamu ala men itteba'al huda. İttaki şerra men ahsente ileyh. İyilik ettiğin kişinin kötülüğünden sakın. İttaki sen kork, sakın. Neyden? Şerramen ol bir kimsenin şerrinden ki ahsente ileyh, iyilik yaptığın kimsenin şerrinden kork. Evet, burada ismi mecrur. Mecrur konumunda olan men, ismi mevsul. İrab seçecek olursak ittaki fiil fail. Sen kork diyoruz. Sen fail oluyor tahtında gizli. İttaki fiil. Fiil fail. Şerra burada mef'ul oluyor. Şerra ayrıyeten muzaf, men muzafun ileyh. Yani mecrur oluyor. Evet, bu şekilde olduğu zaman da ismi mevsul mecrur konumunda gelmiş oluyor. Ett-taibu mine-zenbi kemen la zembeleh. Günahtan tevbe eden günahsız biri gibidir. Derken burada men İsmi mevsulü K harfi cer mecrur olarak gelmiş. Lahikal addâ'u bimen sebekahu. Atlet kendisini geçene yetişti. Lahika yetişmek. El addâ'u kim? Kimi? Bimen. Ol bir kimse derken men mecrur konumunda gelmiş. B harfi cerri. Ve bu şekilde ismi mevsul olan men bu şekilde geliyor. Esselamu ala men itteba'al huda. Selam yol göstericiye uyanın üzerine olsun derken ala harfi cer, men onun mecruru. Burada isim mevsul olan men mecrur mevkiinde vaki olmuş. Evet. İttaki şerra men ahsente ileyh. Tekrar okuyalım. Ettaibu mine'z-zenbi kemen la zenbe leh. Bunu hutbelerde duyuyorduk. Lahikal adda'u bimen sebekahu. Esselamu ala men itteba'al huda. Peki, ismi mevsul cümlede mecrur konumunda olması mevzusu da bu şekilde. Devam ediyoruz. Ma. Cansız varlıklar ve hayvanlar gayri akil için kullanılan ma ismi mevsul de tıpkı insanlar için kullanılan men ismi mevsulü gibi cümlede müpteda, haber, fail, mef'ulün bih, muzafun ileyh konumunda olabilir veya harfi cerden sonra kullanılabilir. Kendisi mebnidir, değişmez. Bu yüzden irabı hep mahallen yapılır. Evet, bu da men gibi müpteda, haber, fail, mef'ulün bih, muzafun ileyh konumunda olabilir veya harfi cerden sonra kullanılabiliyor. Peki ismi mevsulün cümlede müpteda konumunda olması. Bismillahirrahmanirrahim. Ma indallahi baq. Allah katında olan kalıcıdır. Allah katında olan kalıcıdır. Derken buradaki ma, ismi mevsul olan ma, müpteda mevkiinde konumunda gelmiştir cümlenin başında. Ma faaltehu hasen. Ma ol bir şey ki faaltehu yaptın. Yapmış olduğun şey nedir? Hasenun iyidir. Yaptığın iyidir. Evet. Burada işte o manayı veriyor arkadaşlar. Ya bu normalde nefi, menfi olan ma değil. Yani ma faaltehu sen işlemedin. İşlemediğin şey hasenun iyidir manası yok. Buradaki ma ol bir şey ki dediğimiz ma, ismi mevsul olan ma. Peki burada müpteda olarak gelmiş cümlenin başında. Tamam. Peki burada müpteda olarak gelmesi konusu bu şekilde.
Müpteda, evet burada müpteda. İsmi mevsulün haber olarak gelmesi. Hayrul ilmi ma yenfa'un nas. El hulmu ma yarahun naim. İlmin en hayırlısı insanlara yarar sağlayanıdır. Rüya uyuyan kişinin gördüğü şeydir. Hayrul ilmi, ilmin en hayırlısı ma ol bir şey ki yenfe'un nas, insanlara menfaati olan, yarar sağlayandır. Hayrul ilmi müpteda, ma yenfe'un nas haberi. Evet, ma ne yapmış burada? Haber mevkiinde gelmiş. El hulmu ma yarahun naim. Rüya uyuyan kişinin gördüğü şeydir. El hulmu rüya nedir? Ma ol bir şey ki yarahun naim, uyuyan kimsenin gördüğü şeydir derken ma olan ismi mevsul haber mevkiinde gelmiş. Peki ismi mevsulün fail olarak gelmesi ne şekilde oluyor? Geçişsiz, lazım bir fiilden sonra kullanıldığında fail olur. Biliyorsunuz bir müteaddi bir de lazım fiil var. Müteaddi geçişli olan, yani fiilin faili mef'ulü bihe geçiyor. Lazımda da fiilin faili mef'ul bihe geçmiyor, kendinde kalıyor. Bu geçişsiz. Geçişsiz lazım bir fiilden sonra kullandığında fail olur. Peki bakalım. Hadese oldu, meydana geldi. Ne ma ol bir şey ki lem yekün olmayan fil hisab. Hesapta olmayan şey meydana geldi. Hesapta olmayan bir şey oldu. Derken burada ismi mevsul olan ma fail olarak gelmiştir. Hadese fiilinin. Ama ne zaman? Fiil lazım fiil olduğu zaman. Yani fiilin failin fiili mef'ulü bihe geçmediği zaman. A'cebeni ma işteraytehu. Acebeni hoşuma gitti. Ma ol bir şey ki işteraytehu, satın aldığın şey hoşuma gitti derken burada ismi mevsul olan ma fail mevkiinde gelmiş. Zahara ma kâne yektumuhu. Zahara zuhur etti. Ma ol bir şey ki kâne idi yektumuhu, saklıyordu. Sakladığı şey, onun saklamış olduğu şey ortaya çıktı derken burada ma olan ismi mevsul haber fail mevkiinde gelmiş. Ama çok dikkat edelim. Fail mevkiinde gelmiş. Bundan önce neler var? Fiiller var. O fiiller lazım olacak. Müteaddi olmayacak.
Evet arkadaşlar, 108. sayfada bu şekilde ma olan ve men olan ismi mevsulün mef'ulü bih, mef'ulü mecrur ve yine ma olan ismi mevsulün müpteda, haber, fail konumlarına gelmesi mevzusu da bu şekildeydi. Tekrar görüşmek üzere. Selametle kalınız.